İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Es-sahih. Sahihe geldik he?
Evet.
Evveluha sahihu ve huve mettasal isnaduhu ve lem yeşizze ev yüşezze yeşüzze ev yu'al. Yeşizze yeşüzze, şezze yeşüzzu, şezze yeşizzu. İkisi de kullanılıyor ben hatırladığım kadarıyla. Yani bu fiil hem şezze yeşüzzu hem şezze yeşizzu olarak kullanılıyor. Bir muhtarıça burada vardır, şimdi yok. Bakabilirsiniz. Tamam. Belki yeşizu daha fazladır ama yeşizu da kullanılıyor. Dedik evveluha kısımların ilki sahihtir. Sahih hadistir. Ve sahih hadis de mettasale isnadı isnadı müttasıl olan. İsnadı müttasıl olan deyince muallak çıktı. Mürsel çıktı. Mu'del çıkıyor. Munkatı bunları bilmeniz lazım, ezberlemeniz lazım. Yani baştan düştüyse muallaktır. Sondan tabin an Resulullah dediyse mürseldir. Ortada ard arda iki ya ikiden fazlaysa mu'deldir. Ard arda değilse munkatıdır. Yani he? Deles biz dedik yok muydu? Dedik O yani o müdelles mesela müdelles niye şeydir?
Yani burada zikretmiş.
Yani orada şey var. Yani e, e, yani bu, bu kısımların altında inkıta sened yani inkıta sened ihtimali var. O kesin değildir. Mesela en yerviye biz demiş ki en yerviye ammen asarehu ve lem yelkahu ev lakiyehu ve lem yesma' minhu ev semi'a minhu ve lakin lem yesma' minhu hada'l hadis. Bazıları bunu da ekliyorlar. Muhimen ennehu semi'ahu. Tabi o da munkatı hükmündedir ama mesela te, tedlis beyan olmasa munkatadır. Ama bazen tedlis beyan olabilir. Nasıl beyan olur? Dedik ya mesela aynı o senette başka bir yerde enle ondan rivayet ettiği kişi normalde tedlis sabit olduktan sonra bir hadise sabit oldu mu bu artık müdellistir. Bu kişi müdellistir. Yani e, rivayetleri munkatı hükmündedir. Ama eğer o rivayette mesela başka bir yerde o kişiden enle değil, enle değil, semi'tu dediyse, haddeseni dediyse bu zaten sıkat birisi olması gerekir zaten. O zaman o, o muttasıldır. O sema'la olanlar şeydir. Onun için yani müdellisin tüm hadisleri munkata değildir. Onun için bu taksimatta ona yani ama mesela şey edilmez ki artık o anane nerede kullanılmış. Belli olmadığı için onun bunun altına içine katmıyorlar. Ama munkatı hükmündedir. Mesela munkatlardan bahsettiklerinde onu da bazen katıyorlar. Mesela ananeler de, ananeler de Buhari ve Müslim'e göre şartlar var. Şartlar yoksa munkatı hükmündedir. Mesela onu da katmıyoruz buraya. Ama o nereden olacak? Başta da olabilir. Yani hepsinde için geçerli olabilir o. Yani onun için belli bir şey değil.
Tamam dedik hulasa yani meşhur kısımlar onlardır. Şaz da olmayacak. Şuzuz demiştik muhalefetül makbuli limen huve evla minhu. Muhalefetül makbuli dememizin nedeni muhalefetü thikat diyorlar çoğunluk. Şimdi ona onu mesela Hasen'de bazen Hasen'de de muhalefet olabilir. Sikat değil. Sikat yani da, da, tam dapt olandır. Sahihin şey, şeyidir. Mesela Hasen'de hafif dapt olsa Hasen'dir. Dolayısıyla bazen Hasen'lerde de şaz olabilir. Yani bir, o, o diğeri daha dabıttır ya iki kişidir sen bir kişisin. Ya bir kişidir o, sen de bir kişisin o da bir kişidir ama o senden daha şeydir, daha e, üst tabakadadır. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla muhalefet-i makbuli Mele Nureddin Allah selamet versin yaşıyor. Nureddin Boğacılar diyordu, diyordu, tarif tercih ediyordu. Ve tercih ediliyor diyordu. Hadislerin yanında. Muhalefet-i makbul men huve evlâ minhu. Adeden ev sıfeten. Sayı olabilir ya da vasf olabilir. O zaman bir bir ama birisi vasf olarak yani önündedir. O e, şaz yani o muhalif olana şaz, o daha makbul olana da mahfuz diyorlar. Ama mesela münker ma'ruf var. Evet, şaz mahfuz. Evet, münker ma'ruf. Mesela münkerde de münkere şey onun, onun zıddına yani münkerde muhalefeti kabul edenler. Münkerde de bazıları münkerül ferdu bir kadar gelecek ya. Orada muhalefet o diyenler diyorlar onun muhalifi ma'ruftur, o münkerdir. Şaza da şaz ve mahfuz. Yani bazen sorulur, bunu bilmeniz lazım. Şaza karşı mahfuz kullanılır. Şazın yani karşıtı, münkerin karşıtı da ma'ruftur. Ev yu'al dedik şaz olmayacak, illetli de olmayacak. Lem yekune fih ille. İlle diyorduk. İlleti zahiri var, illeti hafi var. Tabi burada illeti hafi kastediyor. İlleti zahiri zaten inkita sened bir illettir. Öyle değil mi? Yani normalde hadisin sıhhatini bozan bütün şeyler illettir. Ama burada mesela illetli hadis dediklerinde yani illeti hafi olanlar, herkesin bilemediği illetler. Onun için mesela illeti tanımlarken diyorlar mesela emrun kadihun fi sıhhatil hadis la yattali'u aleyhi illel cehabize. Hadis sıhhatini bozan bir durum. Onu ancak cihbiz, cehabiz cihbizin çoğuludur. Yani mahir olanlar. Bu konuda iyi olanlar ancak bilirler. Dün söylemiştik. Mesela Süfyan-ı Sevri, Süfyan bin Rahuye, İbn-i Ma'in gibi, Ahmed bin Hanbel, Ali bin Medini, Buhari gibi. Bu konuda üstünde olanlar, yani üstünde olanlar. Demek ki ne olacak? Selam müttasıl olacak, şaz olmayacak, adem-i şuzuz olacak, adem-i ille olacak. Yervihi adlun dabitun an mislihi. Adil ve dabit birisi rivayet edecek benzerinden, yani adil ve dabit birisinden. Öyle değil mi? Mu'temedun fi dabti ve naklihi. Ha, o zaman dabt de tam dabt olacak. Çünkü sahihtir ya. Dabte itimat edilen tam dabt olacak. Dabtı biraz hafifse hasen oluyor. Yani bazı mesele bu vezinde söylediği için oraya katmış. Yoksa mesela tam dabt. Yani adlun tam dabt diyorlar. Sahih şeyde.
Ve naklihi, nakilde de bak nakli de şey etti demek ki dapt iki kısımdır. Daptus sadir yani ezber. Bir de daptus satır var. Yazıyla dapt ediyor. Yani ezberlemek şart değildir. Mesela gidiyorsun şeyhten hadis alacaksın. Ezberlemiyorsun, yazıyorsun. O da dapt ettin. Ama dapt, daptında muhtemed olacaksın. Nasıl muhtemed olacaksın? Daptus sadirde nasıl muhtemed olacaksın? Yani hadis söyle dediği o zaman hemen okuyacaksın. Okuyabilecek durumda olacaksın. Daptus satırda da muhafaza edeceksin o nüshanı. O yazını, o kitabı, kitabı neyse yani dosyanı koruyacaksın. Öyle ortalıkta olmayacak bir dillerin ekleme ya da e, aza, şey eksiltme yapacak bir yerde olmayacak. Yani muhafaza edilecek, korunacak. Yani fidapti, muhtemelen fidapti daptu sadre işarettir ve nakli de daptu satır. Yani birbirlerine benzesin de diye yani daptu kitabe. Tamam. Demek ki budur, şartlar budur. Demek ki nedir sahih şartları? İttisalü senet, adem şuzuz, adem illetil kadihe, rivayet, e, adaletür ruvat ve dabtu. Ha, ve dabtuhum ettam. Adilde zaten gelecek diyecek. Mesela adil rivaye, adil rivaye. Yani rivayette adil dedikleri e, akil, balik olacak, Müslüman olacak, e, büyük günahları işlemeyecek, küçük günahlarda da ısrar etmeyecek, murueti bozan şeyleri de yapmayacak. Tamam. Ama mesela burada mesela erkek olması şart değildir. Adil rivayette. Mesela şahitlik, şehadet, şehadet adaletinde çoğu şahitliklerde erkek olacak, kadın olmaz. Burada o şart yok. Es-sahihu şey gelecek zaten onlar. Yani mesela o günahlarla ilgili mesela büyük günah işliyorsa adil değildir. Ama tövbe ettiyse tövbesi kabul edilir. Mesela küçük günah üzerinde devam ediyorsa şey bozulur. Adaleti bozulur. Ama devam etmiyorsa bazı şeytan kandırıyor, o günaha giriyor, tövbe ediyor, yine kandırıyor, tövbe ediyor. O zaten hayat budur. Yani insan bu şekilde yaratılmıştır. Allah Celle Celaluhu insandan da yani günah üzerinde ısrar etme, özellikle küçük günahlarda ısrar etmemeyi istiyor. Ee, o mürüvveti bozan şeyler de o adaleti aslında normalde fıskı gerektirmiyor ama adaleti bozuyor. Yani haram değil mürüvveti bozan şeyler. Burada kişiliği. Yani mesela uygun olmayan bir şey yapıyorsun. Sen benzerlerin, senin sen zamanında, sen bulunduğun mekanda uygun olmayan bir şeyi sen yapmandır. Yani ettehalluku bi ahlakil emsal diyorlar müruvet. Ettehalluku bi ahlakil emsal zamanen ve mekanen ve şahsen. Kişiye göre, zamana göre, yere göre. Yani arkadaşlar nasılsa sen de o durumda olacaksın. O urfa göre, o adete göre tabii. Yani onun muhalefeti haram da değildir. Zaten haramsa da günah olmuş olur. Zaten ya sakairdir ya kebiredir. Onun altına girer. Bu da değildir ama yine şey bozar yani. Çünkü eğer böyle dikkat etmeyen birisi ise bazen güvenilmez.
Büyük günahtan tövbe eden kabul ediliyor musun?
Ediliyor.
İsrar ala sagiretin gibi olmuyor.
Nasıl? Mesela sagire şey etmese bile, tövbe etmese bile, ısrar etmese adaleti bozmuyor. Aslında sahire şeylerdir mesela nazar gibi. Öyle haram olan birisine bakmak gibi. Sahire günahlar. Yani onlarla ilgili şey olmayan, e, tehdit olmayan. Bazıları öyle fark etmiyorum. Kebire nedir? Tehdidi olan. Mesela men katele müminen müteammiden fecezahu cehennem. Zani fecid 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 kullama şey var, had var. Anlaşıldı mı? Onun büyük günahlar. Öyle olmayanlar da küçük günahlar. Gıybeti alimlerin çoğu büyük günahlardan sayıyor. Gıybet. Aslında yani küçük günahmış gibi e, düşünülen gıybet var. Büyük günah olduğu halde çoğunluğa göre büyük günah olduğu halde küçük günahmış gibi. Çünkü o zordur. Yani insan kendini onda koruması. Tek tek insanlar kendilerini korurlar. Seydanın o şeyde şeyi iyidir. Sireti iyidir. Senin hakkında konuşması kolay. Sahih. Onu, onu şey etmek, elde etmek biraz zordur. Ve dikkatli olmak lazım. Bir de mesela gıybet nedir? Zikrü kehâke mâ ekrehu Resulullah demiş. Yani iftira iftira da değildir. Yani doğru söylesen bile eğer onu, o duyarsa, işitirse, incinecekse, rahatsız olacaksa gıybet. O zaman konuşmayacaksın kimseyle. Ancak şey yok. Mesela ilmi konuda karıştır. Yani burada karış mesela birisi gel, geldi, sen, sen birisinin hakkında sen, senden bir istişare yaptı. Doğru söylemek bu gıybete girmez. Doğru söylemek zorundasın. Eksiği varsa söyleyeceksin, artısı varsa söyleyeceksin. Bu istisnalar hariç. Sahihu, sahih hadis nedir? Huve sahih. Mettesele. Oraya mı geldik? Senedu senedi müttasıl min nakli adli dabit, yani tam dabt anlamında adil ve dabıtın nakliyle an mislihi kendisinin benzerinden birisi, yani adil ve dabıttan birisi min evveli sened ila muntehâ sened. Anlaşıldı mı? Senedin başından sonuna. Ve sen tabi senedin başından sonu mesela bu sahih e, şey için de geçerlidir. Marfu için de geçerlidir. Mevkuf için de geçerlidir. Maktu için de geçerlidir. Öyle değil mi? Yani mesela Hazreti Ebubekir'in sözüdür. Ama sahih midir değil midir? Bu şekilde bilinecek. E, senedle geldiyse senede bakacaksın. Mesela tabi'inin sözüdür, maktu'dur. Sahih midir değil midir? Bu şekilde bilinecek. Onun için mesela an mislihi min evveli ila muntaha diyor. Ve selime min şuzuzin, tabi şazdan da sağlam olacak, temiz olacak. Ve illetin kadihatin, hadisin sıhhatini bozan illetten de şey olacak. Anlaşılıyor? Yani kadih olmayan bir illet ise bazı mesela illeti var ama o kadih yapmıyor. Misallar verilir, şerhte verecek.
Yani bunun üzerinde dururken söyleyecek. فَلَا يُحْكَمُ لِحَدِيثٍ بِصَحَّةٍ مَا لَمْ يَسْتَكْمِلْ هَذِهِ الشُّرُوطَ الْخَمْسَ. Bu beş şartı içine almayan bir hadise sıhhat ile hükmedilmez. Yani sahihtir denilmez. Anlaşıldı mı? Nedir bu beş şart? İttisal senet, senedin muttasıl olması. Yani ravi zinciri. Senet ravi, ravilerin zinciridir. Öyle değil mi? Ve thubutel adale, adaletin sabit olması. Thubutel dabt, dabtın sabit olması dedi ya, dabtı sadır olsa yani ezberi iyi olacak. Dabtı satır iyi muhafaza etmiş olacak, koruyacak. Ve selametu mineşşuzuz, şazdan sağlam olacak. Selametu minel illetil kadihe, şey yani sıhhati bozan illetten de sağlam olacak. Temiz olacak. Ve yani kuyudu tarif ve muhterezati. Bu tarifin kayıtlarının, bunlar tarif hepsi kayıttır, öyle değil mi? Bu bunların açıklanması ve onlar neden ihtiraz ettik, neyi çıkarttıklarını onu, onu açıklaması. Mesela el-ittisal. Emme ittisalu senet fe en yekune kullu rical hadisi telakkav min şeyhin öylesi lem tu'dim. İttisal budur. Bak önce kaydı beyan etti. Tarifteki bir kayıt ittisal, ittisal senediydi. Onu beyan ediyor. Diyor ittisal sened nedir? Fe ve en yekune kullu rical hadis. Hadis ricalın her birisi e, Kul rical hadis telakkav min şeyhihi, şeyhinden almış olacak. Min evveli sened lem tu'dim. Senedin başından sonuna kadar. Tamam. Ve bihâzâ yahrucu el munkatti'u. Tabi bu şekilde mesela munkatı çıkar. Demiştik ya baştan düşmemiş, sondan da değil, ortadan iki kişi de peş peşe değil, arada değil. Mu'del tam munkatı gibi ama iki kişi ve iki kişiden fazla arda da olması. Muallak demişiz, demiştik başından bir kişi atıldıysa. Müdelles dedik zaten tedlis, o da tedlis sabit olan munkatı hükmündedir. Ama hangi, bunlar hangi kısmına girer? O müdelles, müdellese sadece girer. Yani munkatlar içinde zikrediyor. Ama mesela buna muallak denilmiyor. Yani muallak kısmında da olabilir. Eğer baştan yaptıysa muallaka girecek. Sonda yaptıysa mürsele girecek. Vel mursel ala ra'yi men la yakbul. Mursel de o da şuna girer. Onu kabul etmeyen görüşüne göre. Bazıları murseli kabul etmişler. Onlar da zaten onlar demişler şey diye. Aslında yani her halde kabul edenler diyorlar yani o düşürülen kesin sahabi ise zaten problem yok. Çünkü sahabiler kulluhum medul. Ama eğer düşürülen sahabin dışında bir yani zayıf diyenler diyorlar sahabin dışında da bir şey bir kişinin düşme ihtimali var. Çünkü tabiler birbirinden çok rivayet etmişler. Ama orada sahabi kesin olduğu için demişler sahabi düşmüş. Ama tabiinlerde de düşen düşenlerin ihtimali olduğundan dolayı demişler zayıftır. E.
El adaletu, adalet nedir? Kayderde birisi odur. Emmel adaletu fi selametul mükellefi minel fıskı ve havarim müru'e. Bak fısktan ve muru'eti bozan şeylerden, havarim müru'e yani kişiliği bozan şeylerden sağlam olacak. Mükellefin fıskı gerektiren ve muru'eti bozan şeylerden sağlam olacak, temiz olacak. Tamam. Çünkü gelecek zaten fıskı neyle olur? Kebairlerle olur. Ya el israr bil israri ala sigari olur. Bak fel adlu demek adil kişi kimdir? Huvel müslimul baliğul akilul salimul fıskı. Anlaşıldı mı? Yani adil adil manasında. Yani o kadar adil ki sanki adaletin kendisidir. Yani mübalağa için kullanılıyor bu. Yani adil kişi anlamında. Vel müslimul baliğul akilu salimul fıskı, fısktan sağlamdır. Fıskı neyledir? Bir tikabi kebiretin ev ısrar sagiretin. Yani büyük günah işlemekle ya da küçük günah üzerinde ısrar etmek. Ve salimul havarim murueti, bir de murueti bozan şeylerden sağlam olandır. Vel muruetu, peki muruet nedir diyor murueti bozan, kişiliği bozan. Muruet nedir? Yani kişilik ne ki onu bozuyor? Diyor kişilik diye taatil mer'i ma yustahsen, yani güzel olan şeyleri kişinin yapması. Yani toplumda güzel görünen şeyler. Ve tecennebuhu ma yustahsen, rezil görünen şeylerden de sakınması. Ve siyanet nefsi anil ednas, nefsini denes, yani kirli olan işlerden temiz yani tutması, yani koruması. Saneye sunu siyanet korumadır yine. Ve ma yuşinuhu inden nas. İnsan, insanların yanında onu çirkinleştiren, şanı, şey, onu çirkinleştiren şey. Yani onun mücerredin nazarı şeydir. Fela tukbelu rivayetul kafiri dedi, Müslüman olacak. Ve la sabi balık olacak demiştik. Onların rivayetleri alel asah, asaha göre. Ve kile yukbelul mümeyyiz. Eğer mümeyyiz ise demiş rivayetleri kabul edilir kile demiş. İlle mücerreb aleyhil kedib. Eğer tabi onda yalan şey edilmediyse, e, bulunmadıysa, görülmediyse, yani tecrübe edilmediyse. Ve la tukbelu rivayetul mecnun. Biz demiştik aklı olacak. Mecnun ne dediğini bilmez. Emmel kafir felâ tukbelu rivayetuhu. Rivayeti kabul edilmez. Li'enne yuadina fi asli dine. Çünkü o bizim dinimizin aslında bizimle düşmandır. Dinin aslını kabul etmiyor. Ve zâlike mâ yahmilu alâ hedmi erkâni. Bu da onu dinin rükünlerini yıkmaya sevk edebilir. Ve ifsadi aleyna mestata, yapabildiği kadar dini bozmak için çabalayabilir. Yani o bunda sağlam, temiz değildir. Allahu Teala fil kufar, mesela kafirlerle ilgili Allah demiş la yelunekum habala. Yani la yukassirunekum. Yani size zarar vermekten geri durmazlar. Veddu ma'anittum. Yani veddu anetekum. Yani sizin e, hoşunuza gitmeyen, sizi rahatsız eden şeyleri seviyorlar, istiyorlar. Kad bedetil bagdâ'u min efvâhim. Kin onların ağızlarından dışa vurmuş. Ve mâ tuhfi sudurum ekber. Kalplerin, onlar kalpleri gizledikleri ise daha büyüktür. Yani dışa vurmadıkları şeyler ise daha büyük. Yani size karşı daha fazla kindarlar.
Ve kad zahara zâlike minhum. Tabi bu onlardan zaten ortaya çıktı. Bir kitmani ovsafı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın vasıflarını inkar etmekle ve delail nübüvvetihi ve Resulullah'ın nübüvvetinin delillerini el varidete fi kütübihi ve delail nübüvvet el varide fi yani kitaplarında gelen, yani o, o kin olmasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o vasıflarını Tevrat'taki, İncil'deki vasıflarını inkar şey etmezlerdi, gizlemezlerdi. Ve emma sabi çocuk felâ tukbelu rivayeti, rivayeti kabul etmez. Enne rubbama edhal kedibe fi kelamihi. Çünkü kendi sözüne şey karıştırabilir, yalan. Bi'tibaren leyse lehu mâne teklifin yemna'hu. Yani onu engelleyecek teklifi bir engel olmama itibariyle. Yani, yani diyecek ben şey değilim zaten. Mükellef değilim. Yalan da söylesem bir şey olmaz. Mefhum? Vel fasık la tukbelu rivayet. Rivayeti kabul edilmez. Li kavli Teala ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikun binebeyn fetebeyyenu. Eğer bir fasık size bir haber getirirse bunu araştırın. Demek ki hemen kabul etmeyin, araştırın. Ve revel Hafız Ebu Bekir el-Hatib isnad ile İbn Ömer radıyallahu anhuma. Hafız Ebu Bekir el-Hatib Hazreti Ömer'e isnad, isnad ederek rivayet etmiştir. En Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Hazreti Ömer demiş tabi, Resulullah dedi, Yebne Ömer, dineke dineke, yani ilzem dineke dineke, iğradır. Dinine bağlı ol, dinine lazım ol. Yani mef'ulü bihi, amil hasfi vacip olan yerlerden iğra var ya, teşvik, ahake ahake. İnnemâ huve lahmuke ve demuk. Bu senin etin ve kanındır. Fanzur ammen te'hud. Kimden aldıklarını, yani dinini kimden aldığına bak. Huz anillezine istekamu. Müstakim olanlardan al. Doğru olanlardan al. Ve la te'hud anillezine malu. Yolda sapanlardan alma. Malu anil ey şey, e anil akideti selimeti ve amali salihati müstakimeti. Yani sağlam akideden, yani doğru akideden ve doğru salih amellerden sapanlardan al. Tamam. Çünkü onlara güvenilmez. Ve esnedel hatib eyden ila emiril müminin Ali radıyallahu anhu ennehu kal. Yine hatip Hazreti Ali'de Ali'ye isnad ederek şöyle demiş. Unzuru ammen te'hudûne hâzel ilim. Yani Hazreti Ali demiş bunu. Bu ilmi kimden aldığınıza bir bakın. Fe innema huve din. Yani ilim dediği hadislerdir. Aslında hadisleriyle. Zaten Kur'an ortadaydı. Fe innema huve din. Bu dindir. Yani dinle ilgili alıyorsunuz. Dolayısıyla dikkat edeceksiniz. Ve esnedel hatib ilel İmam Malik radıyallahu anhu ennehu kal. İmam Malik isnaden demiş. La te'hudul ilme min arba'ati. Dört kişiden ilim almayın. İmam Malik demiş. Ve hud min siva zalike. Bunların dışında istediği kişi, istediğin kişilerden al. Bes kimden alma? La te'hud min sefihin mu'lin bisefeh. Yani sefih, akılsız, kendini bilmez, sefehini ilan eden, Tamam, ondan alma. Çünkü o kişi laubalilik yani sefih nedir? Yani laubali olandır. Yani bir şeye dikkat etmiyor. O dolayısıyla o şey etmez yani millet bu yanlış söyledi, yalan söyledi dese de umurunda değildir. Onun için her şeyi katabilir kendi sözlerine. Ve in kana erven nas. Bak insanların en ravisi bile olsa, en fazla rivayet edeni bile olsa ondan alma, sefihten. Ve la te'khud min kezzabin yektibu fi ahadisin nas. İza curribe zalike aleyhi. İnsanların sözleriyle ilgili yalan söyleyen yalancıdan da alma. Eğer bu onda tecrübe edildiyse, yani bu yalan onda göründüyse, yani yalan söylediği tespit edilse insanların sözlerinde yine ondan hadis de alma. Ve in kana la yuttehemu en yekdibe ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın Resulullah'ın sözlerinde, yani Resulullah'a yalan uydurarak e, nakl edeceği, ede, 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 etmekle ittiham edilmese bile. Ama insanların sözleriyle ilgili yalan söylüyorsa güvenilmez. Yani Resulullah'ın sözleriyle ilgili yalan söylemesi, söylemekle ittiham edilmese bile ki artık güvenilmez. Madem ki insanların sözleriyle ilgili yalan söylüyor, bu artık şey olur. Kabul edilmez. Ve la min sahibi heven, bir arzu isteği vardır. Yani nefsine e, hoş giden bir durumu var o kişiden. Yed'u nase ila havahu. O arzusuna, isteğine insanları davet ediyor. Ve la min evet. Yani o zaman o da şey edebilir. Yani o arzusunu yerine getirmek için başka şeyleri karıştırabilir hadisin içinde. Ve la min şeyhin lehu fadlun ve ibadetun. Yaşlı birisi, şeyh, fazilet sahibidir, ibadeti vardır, zahittir. İzâ kâne lâ ya'rifu mâ yuhaddith. Eğer alim değilse, söylediklerini bilmiyorsa ondan da alma. Çünkü o da çok belki bazen yorumlarını katar. Yorumu kattığı zaman da zaten bilgili değildir. Ve lâ tukbelu rivayetul gidiyor muyuz?
Hemen bir
He? Rivayetül meçhuli aynen ev halen. İster meçhul ayn olsun, ister meçhul hal olsun, onda rivayeti kabul edilmez. E. Niye? لِأَنَّ الْمَشْرُوطَ هُوَ ثُبُوتُ الْعَدَالَةِ وَالضَّبْطِ. Peki birisi meçhul olsa nasıl zabıt olduğunu nereden bileceğiz? Ya da adil olduğunu nereden bileceğiz? Biz demişiz meçhul ayn kimdir? Ondan bir rivayet var. Başka rivayetleri yoksa bu meçhul ayn'dir. Vardır ama meçhuldür. İki bir, ikinci bir rivayet onda eğer sabit olsa, iki kişi, bir kişi daha ondan rivayet ettiyse bir şey, o artık malumul ayn olur ama meçhul haldir. Meçhul hal şey o, o meçhul haldan da kurtulabilmesi için birisi onu tezkiye etmesi gerekir. Birisi diyecek bu sikattir, bu güvenlidir, güvenilirdir. Anlaşıldı mı? Eğer yoksa o meçhul hal olarak kalır. Tamam. Avkas. Biliyor muyuz burada meleğe? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-kerim.